Mutlu aile güçlü toplumun temelidir. Her mutlu aile aslında büyük bir yapının sağlam bir tuğlasıdır. Çünkü toplumlar ailelerin birleşmesinden meydana gelir. Ailede huzur varsa toplumda da huzur olur. Ailede sevgi varsa toplumda da merhamet büyür. Ailede güven varsa toplumda da adalet kök salar. Mutlu bir evde yetişen çocuk kendine güvenen, saygılı, üretken ve sorumlu bir birey olur. O birey okuluna, işine, çevresine ışık saçar. Eşler arasında sevgi ve anlayış varsa bu sadece o iki kişiyi değil, çocukları, komşuları, hatta sokaktaki insanı bile olumlu etkiler. Bir toplum iç içe geçmiş yüzlerce, binlerce aileden oluşur. Her bir ailede huzur varsa o toplum huzurlu olur. Her ailede sağlık varsa toplum sağlıklı olur. Aileler mutluysa toplum mutlu olur. Ve en nihayetinde güçlü, ayakta duran, zorluklara direnebilen bir toplum ortaya çıkar. İşte bu yüzden mutlu aile sadece bireylerin değil, bütün bir milletin geleceğidir. Unutmayalım, bir milleti kalkındırmak önce evin içindeki sevgiyle başlar.